Bu oyunu yüklediğimden beri hiç kullanmayı da sevmedim, karşılaşmayı da sevmediğim bir kartı yükseltmeye çalışacağım. Bugün dört yüz otuz bin altınım var. otuz beş bin vererek havanı yükseltmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık sesini açayım. Sesi fullmüş aslında. Biraz daha fullleyelim. yetmiş beş bin altın daha verelim. on üç seviyeye geldi. Ve yüz bin altın da verdikten sonra niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama bu desteği denemek istiyorum arkadaşlar. Sadece desteden bir tane değişiklik yapacağım. Onu çıkaracağım. Öyle bu desteğle maç yapacağız. Neyse. Artık havanımız on dört seviye, on beşinci seviye çıkarmayacağım. O kadar da gerek yok. Bu arada bize sekiz yüz yirmi dokuz tane Elit Joker kartı verdi. elli dördüncü seviyeye çıktık. Vay bak bu da güzel oldu bir anda. Zaten çıkmak istiyordum yeni bir seviyeye. Aynı zamanda yeni bir seviye sandığı geldi. Bu video dolu dolu oldu bu arada videonun başında. dokuz bin yüz yirmi beş taş, sekiz Tesla. Zaten görüyorsunuz okçu, iksir, şövalye, iskelet, deprem, max kartları veriyor genelde. Goblinler, kraliyet paketi, dev, korumalar ve bir tabii ki de efsanevi geliyor. Yalnız bundan şampiyona çıkıyordu galiba bu sandıktan. Bir tane mezarlık verdi. Tamam ya ilerleyen zamanlarda mezarlık da kullanabiliriz. Şimdi şunu bir kapatalım. Öncelikle bu arada e, on beş seviye bir tane kartım var. O da tabii ki de Goblin fıçısı arkadaşlar. Şimdi bu desteden açıkçası buradaki goblinleri çıkartıp buraya bir alev topu eklemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü alev topu zehir dolu bir aslında ama alev topu ekleyelim biz. Bir tane büyü yetmiyor bu destede. Şöyle bir denemek istiyorum. İlk maçımıza girerek bir başlayalım bakalım. E, havan destesiyle oynayabilecek miyiz? Ne kadar oynayabileceğiz? Beraber göreceğiz. Havan elime gelirse direkt başlarım diyecektim ki gelmedi. Şöyle buz ruhumuzla bir başlangıç yapalım. Rakibimiz de mezarlık olabilir. Direkt şuraya bırakacağım havanı. Anında bırakıyorum. Bekliyoruz, ne var? Hemen bir alev topu. Gayet güzel. Hemen bir yarasacık. İki tane vurduk zaten. O da yeterli oldu. Bir tane daha vurur musun havan? Bir tane daha vurdu. Daha da ne olsun. Şöyle şuraya doğru çekelim hayaleti. Gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi daha maçın başında güzel bir hasar çıkardık. Atlayın bakalım. E, bu arada havanın e, havanı evrim hale getirebiliriz. Evrimleştirebiliriz. Yani eğer ki bu destede oynamayı seversem. Şöyle e, bir valkür atalım. Biraz bekleyelim. Oradan goblinler çıkarken şöyle bir tomrukla beraber hepsi gidecek arkadaşlar. Şimdi evet. Havanı tekrar koyamıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle bir şu. Şöyle bir havan. Ve arkadaki silahşör için bir çete atıyoruz.
Tamam. Maalesef çetemiz anında öldü. Tamam, gayet güzel savunduk. Havanı tekrar bırakamıyoruz çünkü havanı savunmayı bıraktık bir kere. E, D S biraz daha hızlandırmamız lazım onun için. Bekleyelim. Çete falan var mı ekstradan elinde? Tamam, hemen bir yarasa bırakalım ona. Peşin peşin öldürsün. Alev topu kalsın. Alev topuna gerek yok şu an. Alev topuna gerek yok. Şöyle bir valkür bırakalım. Aslında bir dakika. Bir saniye. Tekrar bir tomruk bırakacağız ama. Alev topunu bırakıyorum artık. Çıkın oradan çeteler, çıkmadınız. Olur. Olur, sıkıntı yok. Bir tane tomruk gelse yetiyor zaten bana şu an. Hemen bir tomruğumuzu atıyoruz. E, rakibin bu arada evrimli e, şeyi varmış. Havai fişekçisi ama hiçbir sıkıntı yok. Ana kulemizi açtık. Havanı şöyle bırakabiliriz. Oradaki silahşör alacak onu. Gayet iyi. Bekleyelim. Tekrar bir silahşörü bırakıyoruz. Şimdi biraz bekleyip, biraz bekleyip çok güzel. Şöyle bir dur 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 hayalet. Tüh be, silahşörü koruyamadık ama. Arada olur arkadaşlar. Tamam. Tamam. <clears throat> Şöyle şunu bırakalım bir şimdilik. Köşeden bir buz ruhu atalım. Çok güzel. Havan güzel çalışıyor. O niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Biz bir tane daha havan bırakabiliyoruz zaten. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Gayet güzel. Havan mükemmel çalışıyor. Al onu silahşör. Havan hala çalışmaya devam ediyor abi. Tekrar bir havan bırakacağım. Tam şöyle. Sağa doğru savunalım yavaştan. Şöyle bir alev topu. Mükemmel bir alev topu. Havanı savunalım birazcık. Tamam. Peşinden bir silahşör bırakalım. Rakip savunmayı bıraktı çünkü maçı kaybedeceğini anladı. Ve maçı kazandı. Bu arada havanla oynamak eğlenceli ha. Böyle farklı bir şey verdi. Nasıl diyeyim? Ee, hiç havanla oynamadım ya ben. Yani birkaç kere falan oynamışımdır totalde yıllardır. Ee, farklı bir şey verdi. Farklı oyun oynuyormuş hissi verdi. Çünkü Bait'le bambaşka desteler. Ee, ben bir de havanı eskiden şeyden sevmiyordum arkadaşlar.
E, böyle bir karakter gibi değil ya. Bina kartı, bina kartıyla atak yapmak bana böyle bir şey hoşuma gitmiyordu. O yüzden bir kere o ısınamamıştım, öyle kaldı. Şimdi arkadaşlar e, silahşörü maalesef elimize hemen vermedi. Şöyle bir valkür bırakalım. Bir silahşör bırakalım, özelliğini kullansın. Ondan sonra arkaya bir çete atalım. Gayet güzel. Şimdi soldan bir tane yedik. Şöyle silahşör önüne bir tane buz ruhu, sağa bir tane tomruk atalım. Oraya hasar almayalım. Ee, bir saniye. Hadi yarasalar. Adamda umarım ok çarpma bir şey yoktur. Bırakıyorum havanı. Çünkü orayı altı iksir harcadı. Biz iki iksirle savunduk. Wow wow wow. Bu kötü oldu. Bir tane daha vur. Vuramadı. Şöyle en, en geriye bir valkür. Yani iksirimiz, iksirimiz yetişseydi mesela havanı bırakırken Valkür'le beraber bırakıp iskeletlerin içinden geçebilirdik. Ama en azından rakibin destesini görmüş olduk bir yerde. Şimdi bir saniye. Şöyle bir silahşör bırakalım. Şöyle şuraya doğru gel. Havadan bir yarasa bırakalım. Havanı bırakmak zorundayım. Başka bir e, şey kartım yok. E, tank kartım yok. Havan son dakika güzel vurdu. Tekrar özellikten sonra çeteye basıyoruz. Tamam, birazcık hasar aldık ama kulemizi vermedik arkadaşlar. O yüzden sorun yok. Kazanmamız lazım ya bu rakibi. Aha. E, internetin mi gitti senin? Vallahi hiç umurumda değil. Şöyle geriden şunu bırakalım bir. Hmm, alev topunu burada bırakırım ben. Çünkü o e, kıvılcıma karşı ah be azıcık daha var ya sağlı bıraksam. Birazcık ya, birazcık. Çok daha farklı şeyler olabilirdi. Tekrar bir alev topu daha bırakıyorum oraya. Çok güzel. Şöyle bir tomruk abi, çok güzel savundum bence. Şunu bırakalım. Oraya iskelet ordusu atacak arkadaşlar. İskelet ordusu atacaksın oraya. Başka çaren yok. Abi mükemmel savunmadık mı az önce ya? Evet. Çeteye bırakalım peşinden. Rakip artık zaten alev topu ve tomruk var bize. Biz niye kastık ki? Evet. Rakibimizi güzel bir şekilde Karzan'ı e, güzel bir şekilde yenmeyi başardık arkadaşlar. Evet. Hadi güle güle dostum. Hadi güle güle köyüne. <clears throat> Şimdi şöyle Joker'e karşı e, başladık.
Bu sefer havanı vermedi elimize. Şöyle ortadan bir çete bırakalım. Nereden gideceğimiz belli olmasın derken sola daha fazla bıraktık. Anladı nereden gideceğimizi. Ee, şöyle sağdan bir buz ruhu bırakalım. En geriden bir silahşör. Hemen buraya bir yarasa. Şöyle bir havan bırakıyoruz. Valkür'ün de buraya kadar gelmesi. Mesela şu an bıraktım Valkür'ü tamamen gereksiz. Oraya bir tane tomruk atsam yetiyordu. Hatta bir şey atmama bile gerek yoktu. Ama neyse artık atmış olduk. Eğer onu alırlarsa erkenden Valkür ölmeden... Yok, alamadılar. Silahşör iki tane vurur. Bir. İki. Tamam, yeterli. Şimdi arkadaşlar güzel. Havanımızı kullanmak zorunda kaldık savunmaya ama sol tarafa yedi yüz kadar hasar vurduk neredeyse. Şöyle yavaş yavaş havanı çevirmeye çalışalım. Tomruk atalım bir tane. Anca bu kadar belli edebilirdik yani havanı çevirdiğimizi. Rakip bu arada bakın. Rakip şey gibi gözüküyor. Ben binici oynuyorum ya gibi gözüküyor ama aslında bait e, deste oynuyormuş kendisi. Şöyle bir havan bırakalım. Hazır uzak diyarlarda Valkür'ü varken. Dur bakalım, dur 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 dur. Hadi buz ruhu atla. Tamam, fena değil, fena değil arkadaşlar. Valkür vurma. Çok güzelsin. Şimdi havanı çıkardığımız için rakip hemen şuradan bir binici bırakabilir arkadaşlar. Çete ve Tomruk bizi burada kurtar- kurtaracak yegane kartlar. Bekliyoruz. Ee, şöyle bir tomruk. Evet, mükemmel bir fake yedik. Harikayız ya. Ah, inanılmazsın Cem. Bak inanılmazsın. Böyle olmaz. Bu işler böyle olmaz. Ama ben yeneceğim bu rakibi ya. Ben bu rakibi yeneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an rakibin atabileceği bir tek şey var. Felaket kulesi var. Onu da şimdi şöyle durduracağız. Hadi bakalım. Bundan sonrası bizde. Şöyle bir alev topu atalım. Of of, çok güzel. İçimizin yağları eridi. Şimdi yapacağımız tek şey sağ tarafı güzel bir şekilde savunmak. Fake make yemeyeceğiz. Gerek bile kalmadı abi. Adamın roketi varmış. Umarım. Ama ben bu kadar şanslı değilim. Bu insanlar nasıl bu kadar şanslı oluyor ya? Olur olur olur. Tamam, çarpmayı kullandı. Abi bizim işimiz şu an acayip zor. Çünkü havanla beraber şey yapmaya çalışıyoruz yani. E, ne derler ona? E, havanla beraber olur. Ah iskelet. Bakın işte bundan dolayı işimiz çok zor yani bizim. Yani tek kule varken havanla kazanmak inanılmaz zor. Bekliyorum biraz. Felaket öl.
Şöyle bir havaya yarasa bıraktım. Hayır. Abi nasıl çeviriyorsun hemen felaketi ya? Tekrar bir havan bıraktım. İskelet ordusu. Valkür. Hemen sola doğru bir yarasa. Ana kulemiz çalışıyor diyecektim ama. Güzel güzel sağdan çok güzel vurduk. Aşırı güzel vurduk. Felaket kulesini çıkaracak ama. Evet. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Bekliyoruz. Şey bekliyorum biniciyi. Abi şu an bizim işimiz acayip zor biliyor musunuz? Bizim işimiz o kadar zor ki arkadaşlar. Tomur bıraktığım için bunu buraya bırak. Adam zaten roket atacak. Bitecek iş, olay yani. Bu kadar basit. Abi <clears throat> yani şu sağdaki kuleyi vermeseydik. Bir ara biz çok bir hasar yedik ya. Bir ara biz bayağı bir hasar yedik ya. Orada vermeseydik sağ kuleye o kadar hasar almasaydık. Rokete gitmeseydik kazanırdık ama biraz da işimiz zor. Rakip roketle bizi yok etti resmen ya. Roket ata ata bitirdi bizi. Orada bir de silahşörümüzü aldı falan filan. Neyse bakalım. Ama ben desteği oynamasını sevdim. Şöyle bir çeteyle başlayalım. Yine elimize havanı vermedi. <clears throat> Havanı vermese de e, dur şöyle bir tane alev topu atalım. Güzel bir alev topuydu bu arada. Bekliyoruz. Soldaki vurmasın. Bir tane atalım şunu. Soldan bir buz ruhu atalım. Peşinden şöyle bir havanı bırakıyoruz arkadaşlar. Evet bekleyelim. Ne atacak? Oo evet abi. Evet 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 arkadaşlar. Mükemmeliz. O kadar şanslıyız ki havana karşı kraliyet devi geldi. Yani bu kadar olurdu. Bir tane vurdu kraliyet devi. Ya işimiz nedense yani havanı bile alsak anti veriyor bize Supercell. Bir şekilde buluyor bize karşı bir anti. Bakalım. Ama böyle böyle havanı daha rahat öğrenmiş olurum diye düşünüyorum ki havanı çevirdik bu arada. Havanı çevirmeye başardık. Havan vur bir tane ona. Ama yani evrimli mevrimli yani olmadı bu ya. Bu gerçekten olmadı dostum. Bu gerçekten hiç olmadı. Yani bir insan bu kadar şanslı olabilir.
Daha vurma işte orada. Güzeldi. Çok iyi gidiyorduk ama. E, tamam. Havanı şu an bir bırakmayacağım. Bir iksirimin dolması lazım. Bir tane vurduk. En azından o bize yeter. Şimdi arkadaşlar. İksir, e, şimdi ne attı ondan sonra? bir, iki, üç. Yok yine çevirebiliyor kraliyet devini ya. Ben atacağım yine ama. Kraliyet devini yine çeviriyor arkadaşlar kendisi. Şöyle biraz şey yapmaya çalışalım. Varımızı yoğumuzu atalım oraya. Varımızı yoğumuzu atalım. Havanı tekrar geri çevirelim. Ancak hayır ya, bu kadar olur ama ya. Dur. Dur. Vuralım artık. Yet- yeter. Bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir şeyler yapmak istiyorum. Gerçekten haksızlık ama yani. Dur şu an bir dakika bir dakika bir dakika gidiyoruz gibi. Bir şeyleri başardık gibi arkadaşlar ama şu an havanı koysam yine şey koyacak. Ee, bir dakika. E, Tomruğun şeyini kullandı. Şöyle bir tane tomruk. Abi yalnız çok deli darlayabiliyorsunuz ha bu desteğiyle. Bayağı güzel darladık. Şöyle alev topu atalım oraya. Güzel, özelliğini basmadı. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Dur bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Havanı yani dur. İşimiz çok zor ya. Bu evrim mevrim bozdu arkadaşlar ya. Adam hem evrimli hem şey. Aslında alev topuna dönsek. Dur silahşöre vurma. Çok iyiyiz. Şöyle bir alev topu. Vur bir tane. Bir tane vur. Yes baby. Sonunda. Abi resmen antiyi yendik az önce. Ama evet, ben taktiği çözdüm. Ben taktiği çözdüm arkadaşlar. Bu destede darlamanız gerekiyor. <laughs> Oğlum bir de antiydin bana ya. Doctor Eight, Piri Reis, Türkmüş. Arkadaşlar desteği anladım. Olay şu. Şunları açalım mı? Ee, rakibi sürekli darlamanız gerekiyor. Rakibi darlarsanız eğer e, halledebiliyorsunuz. Ne oldu? Az önce bir şeyler oldu. Yaşandı burada. Tamam. Bu arada sezonun bitmesine kaç gün kalmış? yedi gün kalmış. yedi günde biz bu kadar hediyeyi açabilir miyiz? Açarız. Bence açarız. Bir maç daha girelim şöyle. Maximo. Şimdi arkadaşlar. Ee, şuradan başlayalım derken o da oradan başladı. Tamam. Yarasalarımız var. Sorun yok. Biz Valkyrie'nin arkasına çeteyi yollarız. Çarpmasın okunu ne, ne varsa kullanır o. Biz de yarasayla şunu alırız o ara.
Ee, buz ruhu. Atla güzü, güzelim. Çok güzelsin. Bir an Valkür vurdu zannettim buz ruhuna. Şimdi alın onu. Harikulade. Şöyle bir havan bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü o silahşörü bir şey atacak o ara. Tamam. Dur bakayım. Al o Tesla'yı. Keşke erkenden bıraksaydık çeteyi. Daha iyi olurdu ama yine de sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir Valkür'ü bırakalım arkadaşlar. Rakibin büyüleri acayip önemli. Hemen bir... Ya yarasa niye bırakamadın? Buz ruhunu da bırakıyorum. Gayet güzel. Havanı peşinden bırakabilirim. Biraz bekleyip de bırakabilirim. İksirim de olsun öyle bırakacağım. Tam şuraya. Bunu da bırakırken bazen elim kayıyor. Tam burası iyi bence. sekiz ve tamam bıraktım. Wow wow wow. Şöyle bir silahşör bırakalım. Şöyle bir Valkür'ü bırakıyoruz. Çok güzel. E, vuruyoruz havanla. Güzel. Bir şey harcamamıza gerek yok. Bir şey harcamamıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle geriden bir çete, buz ruhu ve havan. Bu da benim taktiğim olsun. Alev topu gidiyor mu? Gitmiyor maalesef. Tepeye bir yarasa. Şöyle bir tomruk. Hayır vurmayacağım. Vurma. Vurdu. Orada bir hata yaptık ama nerede yaptık bilmiyorum. Şunu şöyle bırakacağım birazdan. Tam rakip şu an şeye alıştı arkadaşlar. Ee, havanımıza karşı ee, neydi onun adı? Hemen şöyle gidelim direkt. Abi çok fazla vurdum be. Havanı direkt bırakıyorum. Eğer darlamazsak o bizi darlayacak çünkü. Alev topu atamıyorum. Şöyle bir ana kuleyi açalım. Silahşörü bıraktım. Aa, onu yapmaman gerekiyordu bence. O tomruğu atmaman gerekiyordu dostum. O tomruğu atmamalıydın ama.
Şöyle bir şu. Ah. Vuruyoruz tomrukla. Tomruk diyorum ya. Şeyle. Dur. Alev topu. Şöyle gel. <laughs> Abi. Dur. Hayır. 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 Yapma bunu ya. Bu arada panik yaptım. Panik yapmasam kazanırdım. Panik yapmasam kazanırdım. Biraz panik yaptım. Yani alev topu atmama gerek yoktu orada. Ben ben alev topu alır falan dedim de bu ligler çıktıktan sonra kestiremiyorum on bir seviye alev topu kaç vuruyor falan. E, diğerlerini bir şekilde kestirebiliyorduk ama neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.